Abi, abi açma şimdi. <laughs> Bakın kayıtta mı belli değil ya, kayıtta da. Abi bak, <laughs> hayvan hareket yapacak şimdi. Az önce anlamadım.
Kolisiyle mi?
Abi bence koliyle şöyle çek. Evet, kaptır gitsin balkondan. Kaptır gider o. Sen koliyle çek abi biraz. Ama dikkat et eline falan.
Böyle derim ben de.
<laughs> Demir abi demir. <laughs>
Ya ne kadar patates ya.
Abi.
Abi ne var ya?
Anasının gözü. Dün Sinan'a tekme attı fare ve şu an canlı yayında <laughs> fare görüyorsunuz. Hayvancağız duvarlara tırmanmaya çalışıyor. Şerefsiz bir fare kendisi.
Abi şimdi ben o kapıyı açıyorum. Amına koyayım nereye girdi?
<laughs>
Ölecek o ölecek ölecek.
Poşete girdi.
Ölecek.
Abi. Bu ne ya?
Vay abi oradan.
Ya abi nereye çıkıyor bu abi ya?
Nasıl girdi peki abi?
Abi ne bileyim. Bunu bu içeri atmış olmasınlar bu hayvanları ya.
Yavşaklığına bak.
<laughs> Evet, bütün patates soğanımız ziyan oldu. Evin bereketi kaçtı oğlum, evde alkol almayın artık bak. Bunlar hep işaret.
Ya alkolle ne alakası var ya?
Abi ne bileyim, caiz olmayan şeyler bak. Allah gazabını gösterir yani bu tip şeylerle. Yani Allah-u Teala <laughs> akşamki bu vuruşundan sonra intikam almaya gelmiş olmasın Süleyman'a.
Abi kulaklar sağlam mı? Uyu baksana.
<laughs> Sağ baba.
Tamam o zaman.
Ama burada ders çalışıyorum. Artık videomuzun da sonuna geldik. Yeni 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 <laughs> patates ve soğan.
Fare sıkıca yok abi. Ziyan olan patates ve soğanlar.
Burada on milyonluk malzeme var ya.
Sıçtık ya.
İşte güzelim patates ve soğanlarımız gitti. Fare dışkıları var içinde. Evet, bir fare onun daha sonuna geldik. Bir gecede iki fare, ne diyorsun Süleyman?
Güzel abi.
Yani ne yapacakmışız? Artık cam kapıyı açık bırakmayacakmışız yani. Ki acaba oradan mı girdi fareler? Bu da bir büyük bir soru işareti.
Abi fare zehri falan koyalım diyeceğim de eşek kadar fareye ne yapacak bilmiyorum ya.
<laughs> Evet seyirciler.
Farenin kuyruğu maşallah bacağım kadar.
Yani kuyruğu bile kocaman. Herkese teşekkür ederken Sülo'nun ne kadar karizmatik bir insan olduğunu artık anlamışsınızdır yani.
Teşekkür ederim.
Şöyle bitirelim videoyu. <laughs> Sülo her eve lazım. Özellikle tekme vuruşlarıyla.